Saygıdeğer parti üyeleri ve değerli izleyiciler. Bugün burada değerlerimizi ve ideallerimizi paylaşmak için bir araya geldik. Biz Yurtdaş Partisi sadece bir siyasi parti değil, aynı zamanda bir değişim hareketiyiz. Bizim için adalet, eşitlik ve insan hakları sadece sözde değil, yaşam biçimidir. Bugünün dünyasında adaletsizliklere ve eşitsizliklere mücadele etmek için bir araya gelmiş bir topluluğuz. Göz ardı edilenlerin, ezilenlerin ve susturulanların sesi olmak için buradayız. Ekonomik adaletsizliklere, sosyal haksızlıklara ve çevresel krize mücadele etmek için birlikte hareket ediyoruz. Bizim için önemli olan sadece seçimler değil, toplumumuzun her kesiminin refahıdır. Eğitimden sağlığa, iş güvencesinden barınmaya kadar herkesin insanca yaşama hakkına sahip olması için mücadele ediyoruz. Bu yolda yalnız değiliz. Sizler gibi inançlı ve cesur bireylerle birlikte daha adil, daha eşit ve sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek için çalışıyoruz. Unutmayın ki değişim birlikte hareket ettiğimizde mümkündür. Gelecek nesiller için daha iyi bir dünya bırakmak için birlikte çalışmaya devam edelim. Hepinizin katılımı ve desteğiniz için teşekkür ederim. İzleyicilere selamlarımla. Her yurttaşın sesini duymak için buradayız.
Yılların tecrübesiyle otomotiv sektöründe güvenli ve dürüst ticaretle hizmetinizdeyiz. Aladağlı Otomotiv, şimdiden iyi seyirler.